Merhaba ben Enes. Bugün yağlı petek olarak da bilinen bir elektrikli ısıtıcının incelemesiyle birlikteyiz. Tasarım açısından bildiğimiz standart kalorifer peteğine çok benziyor. Çalışma mantığı nasıl isterseniz direkt ona bakalım. Bu radyatörlerin burada gördüğünüz metal levhalarının içerisinde özel bir termal yağ bulunuyor. Elektrik bu termal yağı ısıtıyor ve sonrasında bu ısıyı çevreye dağıtarak ortamın ısınmasını sağlanıyor. Bu ürünü ben annemlerin evi için almıştım. Doğalgazları yok. Onlar klima ve ufo ile ısınıyorlar. Yine ben bu ofiste de iki odayı kullandığım için doğalgazı bağlatmadım. Ben de burada klima ile ısınıyorum. Yani kendim için de buna benzer bir ürün alma niyetim vardı açıkçası. Merkezi ısıtma sistemi olmayan yerlerde veya ek bir ısıtma kaynağı olduğu yerlerde bu tip ısıtıcılar epey kullanışlı oluyorlar. Bakalım nasıl bir deneyim sunuyor. Eğer video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı da kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Bu arada gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsat kuponları hem WhatsApp kanalımda hem de Telegram kanalımda paylaşıyorum. Açıklamalar kısmında linki mevcut. Size hangisi uyuyorsa ona katılabilirsiniz. Tasarım açısından bunda görebildiğiniz gibi dokuz adet dilim mevcut. Bunun böyle beş dilimli, yedi dilimli, dokuz, on bir ve on üç olarak farklı boyları bulunuyor. Evet, yağlı petek bu şekilde bir kutuyla birlikte geldi. Açalım kutusunu. Şöyle kutu içerisinden dört adet ayak. Şöyle bir kullanım kılavuzu. Türkçe olarak. Şu ayakları şuraya takabilmemize yarayan bir aparat. Yağlı radyatörlerde kullanılan yağ termal yağ olarak adlandırılıyor. Yani özel bir tür mineral yağ. Yani bu yağ ısıyı iyi bir şekilde iletebiliyor. Böylece bu radyatör etkili bir şekilde çalışıyor denebilir. Bu yağ kapalı bir sistemde çalışıyor. Yani ekstra olarak sizin bu yağı yenilemeniz gerekmiyor. Uzun yıllar kullanıldığında da sitelerinde tam olarak bilgi yok. Ancak kullanıcılardan aldığım geri bildirimlerde de yani on on iki yıllık bir ömürleri olduğu belirtiliyor. Evet. Şuradan ilk çalıştırmasını yapalım. Gördüğünüz gibi bir, iki ve üç farklı kademede çalıştırıyorsunuz. Alt kısmında da termostat var. Şu an bir de birinci ışık yandı. iki ve üç. Şu an üç alalım. Termostat da en yüksek seviyede. Şu an gördüğünüz gibi oda on yedi nokta dört derece. Kronometreyi başlatalım. Bakalım odayı ne kadar sürede ne kadar ısıtacak. Evet, üç dakika olmuş. Şöyle belleyelim. Oo, gerçekten epey sıcak olmuş. Şöyle bir sıcaklığına baktığımız zaman evet altmış dereceyi bulmuş. Uçlara doğru biraz daha azalıyor. Şu kısım altmış derece yaklaşık. Kısa bir süre içerisinde ısınıyor. Çok da fazla böyle yani şu üst kısım eliniz değiyor ancak şöyle şu iç kısımlar daha da ısınıyor. Şunlar da güzel düşünülmüş. Şöyle kablo izi var gördüğünüz gibi. Buraya basıyorsunuz. Şu kısımlar şöyle yan kısmı açılıyor ve kablosunu buraya daha kolay bir şekilde dolayabiliyorsunuz. Evet, beş dakika olmuş ve on yedi nokta yedi derecedeyiz. on dakika oldu, petek çalışıyor. Epey de sıcak. Şöyle uzun süre el tutamazsınız. Böyle üç beş tane ancak elinizde değdirebilirsiniz. Şöyle baktığımız zaman on dakikada on yedi nokta dokuz dereceye ulaştı odanın sıcaklığı. Şöyle anlık olarak çektiği watt değerine baktığımız zaman yedi yüz yetmiş dört watt, yani o civarlarda olduğunu görüyorsunuz.
Tam performanslı bir şekilde çalışıyor. Üçüncü kademede yine en yüksek hızda. Evet, tam otuz dakika oldu. Halen güç tüketimi yedi yüz wattlarda. Sıcaklık olarak da on sekiz nokta yedi dereceye yükseldi odanın sıcaklığı. Evet, bir saat oldu. Hala yedi yüz küsür watt çekiyor ve içerisi on dokuz dereceye yükseldi. Evet, tam iki saat oldu. on dokuz nokta dokuz dereceye yükseldi. Yani hissiyat olarak çok hafif bir kırılma var odada, ancak genel olarak pek verimli bir şekilde ısıttığı söylenemez iki saat içerisinde. Ancak kendi bayağı sıcak. Yani şöyle odanın ortasına aldım özellikle. Yani şu pozisyonda durduğunuz zaman çok rahat bir şekilde böyle bacaklarınız ısınıyor. Genel olarak odayı da işte iki buçuk derece civarında bir ısıtma yaptı denebilir. Evet, şu an itibariyle tam olarak üç saat oldu. Şöyle bir odanın sıcaklığına baktığımız zaman yirmi nokta dokuz derece. Yani hafif kırıldı gibi içerisi. Ben böyle klimayla ısınırken yirmi üç yirmi dörde kadar yükseltiyordum açıkçası. Yani tam olarak ısındı diyemem. Hafiften böyle bir kırıldı diyebilirim. Şöyle tam olarak odanın ortasında duruyor şu an. Bakalım bir saat daha bekleyelim. Biraz daha sıcaklık artacak mı? Evet, şöyle gördüğünüz gibi tam dört saat oldu. yirmi bir nokta iki dereceye yükseltti odanın sıcaklığını. Halen yedi yüz altmış watt civarında bir güç tüketimi mevcut. En son güçte çalışıyor. Yani oda epey kırıldı diyebilirim. Yani hissedilir bir sıcaklık şu an itibariyle oldu. Ancak biraz uzun sürdü gibi geldi bana. Burada ben biraz sabahın erken saatlerinde başladım teste. Yani sabah yedide başladım. Ve bu odada pek iyi bir yalıtım yok açıkçası. Onun da belki bir negatif kısmı olabilir. Ancak yine de ısıtma açısından ben biraz daha hızlı bir şekilde ısıtmasını beklerdim cihazın. Böyle sağa sola oynatmak ayaklarıyla birlikte çok, e, pratik. Biraz daha küçük bir odayı belki daha hızlı bir şekilde ısıtabilir. Bu oda üç nokta sekiz metre bu yöne doğru, bu yöne doğru da dört metre, yani yaklaşık on beş on altı metrekarelik bir oda. Yani daha küçük odaları da belki biraz daha hızlı ısıtabilir. Evet, on beş dakika oldu. Odanın sıcaklığı on sekiz nokta bir derece. Evet, bir saat geçmiş, on dokuz nokta dört dereceye yükselmiş. Evet, iki saatin sonunda odanın sıcaklığı yirmi nokta yediye yükseldi. Evet, şu an üç saat oldu, yirmi bir nokta altı derece. Peki burada ben burada hani bu odayı klimayla ısıtıyorum. Klimaya göre bunun ne avantajı var veya ne dezavantajı var diye soracak olursanız, klimaya göre sesi yok. Yani klima epey sesli bir şekilde çalışıyor, bir uğultulu bir şekilde. Hani bunda herhangi bir ses yok. Yine klima havayı epey kurutuyor. Yani havayı ekstra nemlendirmeniz gerekiyor. Bu normal bir kalorifer peteğine benzediği için havayı klimaya göre daha az kurutuyor. Yine tekerlekleriyle kolayca sağa sola taşıyabiliyorsunuz. Klimaya göre bence önemli bir eksisi işte klimayı açtığınız zaman özellikle turbo modu. Bu oda on beş metrekarelik bir odayı en fazla beş dakikada sıcak hale getiriyor. Bu ise boyutundan kaynaklı sanırım çok uzun sürdü, sizin de testlerde izlediğiniz gibi. Yani dört saate yakın sürdü tam olarak ideal sıcaklığa ermesi, ki tam olarak o bile ideal sıcaklık değildi. Yani bunun belki büyüğünü alsam, yani on üç dilimlisini alsam o da benim düşüncem yani bir saatten aşağı bu odayı ısıtamayacağı yönünde. Yani acil ısıtma ihtiyacı için işinizi görmeyecektir bu tür bir ısıtıcı. Yine burada U F O'lara göre avantajı da U F O'lar da infrared teknolojisini kullandığı için yani biraz daha böyle odayı daha fazla kurutuyor ve anlık olarak çok yoğun bir sıcaklık veriyor. Cihazın bir teknik özelliklerine baktığımız zaman iki bin wattlık güç tüketimi bulunuyor. üç ayrı güvenlik seviyesi, işte ayarlanabilir termostat, aşırı ısınmaya karşı koruma ve devrilme emniyeti özellikleri de belirtilmiş. Peki bu kadar anlattık. Ne kadar elektrik harcıyor diye soracak olursanız da burada sizin için böyle bir tablo hazırladım. Watt tüketim değerini anlık olarak ölçtüm. Burada elektrik tüketimini hesaplayabilmemiz için watt değerini günlük çalıştığı saatle çarpıyoruz. Örneğin burada işte on saat çalıştırdınız. Burada günlük bir watt değeri elde ediyoruz. Bu günlük watt tüketimini bine bölüyoruz ve günlük harcanan kilowatt değerini buluyoruz. Günlük harcanan kilowatt değerini de kaç gün çalıştırıyorsak, örneğin işte otuz günde olarak hesaplayalım. Bir ayda kaç T L yaktığını buradaki formüle göre kendiniz de hesaplayabilirsiniz. Ben bu videoyu on Aralık iki bin yirmi dört tarihinde çekiyorum. Yani kilowatt değerinin ne kadar olduğu sürekli değişiyor. Ben güncel olarak baktığım zaman yaklaşık olarak işte gündüzde yaktığımızı varsayarsak iki T L'lik bir kilowatt saatin ücreti var.
Evet, bir saattir üçüncü kademede çalışıyor. Şu an itibariyle buradaki ayarları da yaptım. Lira altmış iki kuruş yakmış. Gördüğünüz gibi. Şu anda anlık olarak yedi yüz yedi yüz yirmi watt civarında çekiyor. Bir saatlik enerji tüketimi bir lira altmış dört kuruş. Şöyle bunun üzerinden bir hesap yaptığımız zaman bir virgül altmış dört on saat kullandık. Günlük on altı lira dört kuruş çarpı otuz dediğimiz zaman da aylık dört yüz doksan iki T L'lik bir tüketimi mevcut. Üçüncü kademede son kullanırsanız. Bu arada ilk çalıştırdığınız zaman üçüncü kademede ilk beş dakika bin beş yüz watt çekiyor. Sonrasında düşüyor bu değer yedi yüz yirmilere.
Ya açıkçası bir miktar pahalı. Tabii ki burada ben gündüz pahalı olan elektrik tarifesinde bunu hesapladım. Yani gece çalıştırdığınız zaman biraz daha fiyatlar düşecektir. Genel olarak yani bana sanki bir tık daha böyle fazla harcıyormuş gibi geldi. Hani böyle şöyle de bir durum olmuyor. Örneğin burada termostat var, tamam, ancak odanın sıcaklığını belli bir şeye getirdikten sonra bu kapanıyor. Ancak kapandığı zaman da sürekli aynı wattı çekiyor. Yani burada işte üçüncü kademeye getirdiğiniz zaman hep bin altı yüz elli watt veya birinci kademede hep yedi yüz watt civarında çekiyor. Yani watt değeri de düşme olmuyor kapanmadığı sürece. Peki burada hani ben performansından memnun kaldım mı diye soracak olursanız da ben burada daha hızlı bir şekilde ısıtmasını beklerdim açıkçası. Yani bu ürün dokuz dilimli yağlı petek veya yağlı radyatörlerde tam olarak ortalama bir boyuta geliyor. Yan odadaki testte de o odada da çok etkili bir ısıtma sağladığını düşünmüyorum açıkçası. Tabii ki burada kullandığınız mekan daha da küçükse yani işinizi görebilir. Ancak burada metrekareye göre almak da bence önemli. Yani almışken büyüğünü almak daha iyi olacaktır. Bu arada yandıktan beş dakika içerisinde ısınıyor. Kapattığınız zaman da bir on on beş dakika sürüyor tekrar soğuması. Siz bu tarz bir ısıtıcı kullanıyor musunuz?
Memnunsanız marka model olarak yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu videoyu izleyen kişilere de bir faydamız olsun. Eğer video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.